24. soruya devam ediyoruz. İlk başta Beykoz'dan Beylerbeyi'ne akıntı yönünde 30 dakikada giden motorlu bir kayık varmış. Demek ki akıntı yönünde gitmesi demek şu demek. Vx yani kayığın hızı artı V akıntı çarpı 30. Bu benim yolumu veriyor. Aynı şekilde akıntıya karşı gittiğiniz zaman da Vx eksi VA yazabilirsiniz. Bunu da 40 ile çarptık. Bunları sadeleştirdiğiniz zaman 3 tane Vx artı 3 tane VA eşittir 4Vx eksi 4VA yaptı. Buradan da Vx'in 7VA yaptığını buluyoruz. Yani akıntının hızına V dersek kayığımızın hızı 7V olmuş oldu. Şimdi bunu istediğimiz yerde yerine koyalım. Yani V ve 7V'yi. Mesela burada koyduğunuz zaman burada koyalım. Toplam 8V yaptı. Bunu 30 ile çarparsanız demek ki yolumuz 240V'ymiş. Şimdi ben bunu akıntıya karşı da 30 dakikada bitirebilmesini istiyorum. Dolayısıyla bunu 30'a böldüm. Ne yaptı? 8V yaptı. Demek ki Vx eksi VA'nın 8V olmasını istiyorum. Yani VA da burada V olduğuna göre diğer tarafa atarsak Vx'in 9V olmasını istiyorum demektir. Halihazırda 7V idi. 9V olması için kendisinin 7'de 2'si katı kadar arttırılması gerekir. 25. soruya geldiğimizde bir büfede her gün tanesi 1,5 TL'den yani 150 kuruştan simit satılıyor. Ne kadar indirim yaparsak, kaç kuruş indirim yaparsak o kadar da sayımız artıyormuş. Şimdi normalde diyelim ki x kuruş indirim yaptık. Yani 150 eksi x TL'ye sattık. Maliyetimiz 70 kuruş olduğu için 70'i bundan çıkardığımız zaman 80 eksi x bir simit başına düşen karımız oldu. X kuruş indirdiğimiz için 60 artı x tane de satış yapacağız. Bu ikisini çarptığımız zaman da karımızı buluruz. 80 eksi x ile 60 artı x'i çarpıyorum. Bu da ne yaptı? Eksi x kare artı 20x artı 4800 yaptı. Şimdi bunun en fazla olması için bunu türev yardımıyla veyahut da parabolün tepe noktası gibi düşünelim. Şimdi bu bir TYT denemesi olduğu için türev kullanmayalım isterseniz. Bunun R'sini bulduk. Tepe noktasının apsisini bulduk. Bu da eksi b bölü 2a'dan. Aslında bu da parabol de tabii ki. Neyse parabolü kullanalım. Eksi 20 bölü eksi 2'den 10 yaptı. Demek ki 10 koymamız gerekiyor. Onu buraya koyduğunuz zaman, şuraya koyduğunuz zaman 70 çarpı 70 yaptı. Bu kuruş cinsinden. Bunu 100'e bölerseniz kaç TL olduğunu bulursunuz. Sıfırlar gittiği zaman 49 TL yaptı.
Bu da yapabileceğimiz maksimum kar olmuş oldu. 26. soru bir küme sorusu. A'nın yurt dışına çıkanlar, B'nin İngilizce bilenler, C'nin erkekler, D'nin de 50 yaşından küçükler olduğunu söylemiş. Şimdi yurt dışına çıkmış olması gereken bir şey ve erkek de olması gereken bir şey. Yurt dışına çıkan erkekler demek. A kesişim, yanlış yazdım. A kesişim C demek. Bunu istiyoruz ama İngilizce bilmelerini ve 50 yaşından küçük olmalarını istemiyoruz. Fark B birleşim D, yani Denizli oldu.